Yazık. Çok iyi bir arkadaşımızdı.
Düşmanımızı yenmek, düşmanın bize vereceği fırsatla mümkün demiştim. Ama Ertan'ın adilikte bu kadar hızlı davranacağını hiç düşünmemiştim.
Savaş artık başladı abi. Ve bu savaşı Ertan başlattı.
O başlattı. Biz bitireceğiz.
Baba yetiş, anneme bir şey oluyor.
Anne, anne. Anne. Anne kalk, anne. Kalksana, anne. Anne kalk.
Nimet, Nimet. Kalk. Ambulans çağırdınız mı? Çağırdık. Nimet aç gözlerini. Nimet. Nimet aç gözlerini. Nimet iyi misin? Nimet aç gözlerini. Aç. Nimet aç gözlerini. Nimet. İyi misin? Nimet.
Anne. Anne aç gözlerini. Anne bize bak. Bak. Anne.